Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi Minecraft karakterlerinin gerçek yüzlerine bakıyoruz. İnanılmaz karakterler var arkadaşlar. Freddy var arkadaşlar, Clock Man, Bebek Asker, Zengin, Code-Man ve Skibidi Tuvalet var arkadaşlar. Bakalım bu karakterlerin gerçek yüzleri nasıl göreceğiz?
Aynen öyle. Bunların bazıları çok tehlikeli, bazıları ise arkadaşlarımız, bazılarını tanımıyor.
O zaman en baştan başlayalım. Freddy var arkadaşlar, orada görmüş olduğunuz gibi Freddy'nin gerçek yüzüne bakalım. Acaba gerçek yüzü nasıl? Şu korkunçluğa bakar mısınız? Cidden şu gözlere, dişlere bakın.
Sanki biz onu fark etmiyoruz. Hiç hareket etmeden durup duruyor.
Yok Johnny, cidden duruyor şu anda. Sistemleri devre dışı olduğu için şu an saldıramaz veya hareket edemez bir durumda. O yüzden birazcık rahat takılabilirsin.
Oh be ya, çok korktum.
Sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar merak etmeyin. Şu anda Freddy'nin işlemleri devre dışı olduğu için hiçbir problem yaratmayacak diye umuyorum. Umarım da yaratmaz. Bakayım. Yok tamam. Bakayım bir daha emin olmak için. Yok tamam. O zaman paravanı açalım ve gerçek yüzüne bakalım.
Bakma.
Neden? Oo.
Oo.
Oo, bu ne?
Ben dedim.
Johnny ben sana bakıyorum, sen de bana bakıyorsun. Bu sayede Freddy'ye bakmıyoruz değil mi?
Evet.
Biz korkmayız ya, bakacağım ben de bakayım. Oo, tamam kork, birazcık kork. Tamam böyle yaparsam korkmayabilirim.
Onu neden tutuyor?
<laughs> Tamam tamam arkadaşlar, Freddy'nin gerçek yüzünü görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz. Şu dişlere bakın, dişlerin içinde diş var. Onun içinde de diş olabilir mi ya? Bir de papyonu var ya. Cidden çok korkunçmuş arkadaşlar. Sizce korkunç mu, yorumlara yazın. Ben FNAF Freddy'ye geçiyorum hemen. Hemen bizim camiadan olan Clockman'in gerçek yüzüne bakmaya.
Ben de geleyim, ne yapayım o zaman ya? Freddy ile yalnız olacağım ha. Clockman'le yalnız olurum.
Ulan niye biriyle yalnız oluyor? Burada ben varım ya, Allah Allah.
Sen ne alaka?
Ee, o zaman Clockman'in gerçek yüzüne bakalım.
Cevabını ver sorunun.
Soru muydu?
Sen ne alakam? Soru değil. Mami yok.
Ula her mami soru eke mi?
E?
<laughs> Evet öyle.
Evet öyle değil mi? Geliyorum son. Mo eki. Mami, mami.
Adam bize Türkçe dersi veriyor burada arkadaşlar. O zaman Clockman'in gerçek yüzüne bakmaya hazır mıyız? Görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta böyle gözüküyor. Şimdi gerçek hayattaki yüzüne, fotoğrafına bakacağız.
Hayal ettiğim gibi mi acaba bir sokakta böyle saat bir adam yürümekte?
Hmm, Johnny zaten sen bu fotoğrafları biliyorsun ve gördün. Demek ki bizi böyle bir şey bekliyor. Ben öyle umuyorum. Öyle mi?
Öyledir belki, bir bak.
Ulan ya doğruyu söylüyorsun ya yalan söylüyorsun. Bakalım göreceğiz şimdi. Açıyorum, açtım, bakalım bakalım. Aa, bu ne böyle? Yani birazcık evet bir mahallede. Oo, bayağı iyi bir fotoğraf.
Evet öyle, gerçekte öyle.
Oo, çok iyi. Arkadaşlar görüyor musunuz gerçekteki halini Titan Clockman'in ya? Bu Titan değil mi?
Evet evet, Titan sayılıyor.
Ulan Titan'la niye sayılsın? Neyse, görmüş olduğunuz gibi gerçek yüzünü görüyorsunuz. Mahallede sokak arasında yapım aşamasında yürürken bir fotoğrafı. Sizce nasıl? Yorumlara yazın bakalım. O zaman sıradakine geçelim. Evet, sırada bebek bir asker var.
Ulan niye askere bebek diyor?
O çünkü Kendini öyle diyor.
Bebek Johnny.
Ulan niye kendine bebek diyorsun?
Çünkü ben öyle demiyorum.
Ulan neden diyorsun o zaman?
E, kaplumbağa deden.
Ulan yine kandım bu Tonga'ya ya. Bu adam her zaman neden dediğimde kaplumbağa deden diyor arkadaşlar ya. Bu adama bunu dedirtmekten artık bıktım. O yüzden neden yerine niye diyeceğim.
Kaplumbağa dedi.
Adam durmuyor yine yapıyor ya. Deli adam. Neyse bakalım bebek askerin gerçek. Bu adam bu bebek değil mi? Bu niye kaslı?
E asker dediğin kaslı olur.
Ulan nasıl, ne alakası? Asker dediğin formda olur.
Olsun kas.
Asmas diyor. Johnny'ye baktığımda bir göbek görüyorum.
Yok ki yok, yalancı.
Ha tabi tabi takım giyiyorsun diye böyle jilet gibisin. Neyse o zaman arkadaşlar bebek askerin de gerçek yüzüne bakalım. Görmüş olduğunuz bu Minecraft'taki hali. Şimdi gerçek haline bakmaya hazırsak o zaman bakalım dostlarım. Hazırsanız paravana indiriyorum. Şöyle ufaktan yukarıdan bakabiliyor muyuz? Yok, bakamıyoruz. Açıyorum o zaman. Aa, bu ne böyle?
E bu ne böyle?
Harbiden bu ne böyle arkadaşlar? Cidden çok komik bir fotoğraf değil, ciddi bir fotoğraf. Evet şu an çok ciddi oldum. Ya ben hazır ol da durayım en iyisi.
Ben hazır ve nazırım.
Ben de hazır ve nazır olayım o zaman. Görmüş olduğu gibi bebek askerin gerçek yüzü de böyle. Adama bakın, emir veriyor kale.
Adam değil bebek diyeceksin.
Acaba nereye gidiyorlar Johnny?
En son korkunç kızın yanına gidiyorlardı. Ben nereden bileyim?
Ulan biliyorsun ya işte.
He biliyormuş.
Ar- arkadaşlar korkunç kızın yanına böyle gidiyorlar ki ama biz korkunç kızı öldürdük, o yüzden hiçbir problem yok. Onu kendi dünyasında, korku dünyasına hapsettik. O yüzden bizim dünyamıza gelemeyecek, rahat olun askerler, sizin için hiçbir şey kalmadı.
Kaldı işte, ortalığı topluyor adamlar. Sen de attın.
Ee, evet doğru söylüyorlar.
Bu arada dostum hala kanala abone değilsen kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu da beğenmeyi sakın ama sakın unutma. Hadi dostum şu anda gücünü göster, kanalımıza abone ol, videomuzu beğen ve de
tüm bildirimleri işaretle. Hadi üşenme, niye üşeniyorsun? Üşenmeden hemen yapıveriyor. Allah Allah.
O zaman sıradaki.
Ulan sırada. Aha zengin.
İşte benim tayfadan.
Ulan ekonomi nasıl konuşulur zenginlerle?
E tabi hemen gösteriyorum. Merhaba zengin.
Ulan cevap vermiyor.
Niye cevap versin, adam zengin.
Ulan sen bana bazen o yüzden mi cevap vermiyorsun la?
Ulan ulan bu zenginler.
Şuna bakın. E Johnny bak cevap vermiyor. Adam işine geldi mi cevap veriyor. Neyse
bakalım gerçek yüzü nasıl görelim. Arkadaşlar bu arkamdaki kişiyi de merak ediyorsunuz. Kendisi Code-Man olur. Şu çok tehlikeli birisi, o yüzden böyle bir şeyde tutuluyor. Vallahi hepimizi mahveder burada Johnny.
O kapsül olmasa bizi mahvederdi.
E ben yaptırdım.
Ulan biliyor.
O yüzden Code-Man arkadaşlar bana çok sinirli bakıyor birazcık.
Çünkü kendisini ben hapsettim. Birazcık sinirli bana olsun ama Code-Man bunları aşacağız.
Adamı hapsetmişsin. Niye aşacaksın ya?
Haklısın.
O zaman zenginin gerçek yüzüne bakalım
Vay be, bu ne? Ulan dolar yağıyor aşağıya, bu ne? Şuradan bir tane alabilir miyim?
Ula resim ola resim.
Biliyorum Johnny.
E neden dolar almaya çalışıyor?
Doğru söylüyorsun, altın alayım.
Altın adamdır.
Aynen öyle, altın adamdır ve değerlidir.
Aynen, altın değerli bir maden, element.
Aynen. Altın, evet altındır.
Al, al biraz altın.
He, altın, evet altın iyidir. Ben sana ne vereyim? Ee, ah, bir tane tavuk.
Ula dolandırıldım.
Evet Johnny, tam olarak dolandırıldın.
Dolandırıldığımı açıkça söylediğin için teşekkür ederim.
Ne demek, doğrular her zaman doğrudur.
Ama olsun, Kerem komisere söyleyeceğim.
Ulan tamam söyleme ya, vereceğim altını da geri ya. Al işte, al, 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 al.
Çiğ tavuğu da vermedim. Bari çiğ tavuğu ver, altını al.
O zaman tamam al.
Tamamdır.
Ya bu adam çiğ tavuğu ne yapacak hiçbir fikrim yok. Sırada Code-Man, o zaman hazır mısın?
O zaman sıra Code-Man'in gerçek yüzüne geçelim.
Onun ne gibi tehlikeleri var?
Kendisi her türlü yazılım yapabiliyor ve girebiliyor. Senin yazılımından senin gibi birini yapabiliyor.
Oo, bin yapıyor.
Hayır, senin seni kontrol ediyor ama sen değilsin.
Oo, ben ben değilsem ben kimim?
Sen Johnny'sin Johnny.
Hmm, ben Johnny'ysem ben Johnny miyimdir?
Ulan niye felsefe yap? Felsefedir. Felsefe yapılmalıdır
Arkadaşlar. O zaman Code-Man'i görmüş olduğu gibi Minecraft'taki hali böyle. Biraz bana sinirli
arkadaşlar. Bana biraz takık görmüş olduğunuz gibi. O yüzden
yani çok dikkatli olmalıyız.
Bana da bakıyor ara sıra.
Ulan herkese bakıyor baksana.
Şimdi beni gördü ya.
Beni algılayıp benim aynımdan bile yapabilir. Arkadaşlar sizi gördüğü an size benzeyen aynı klonunuzu da yapabilir.
Yani tehlikeli bir adam.
Vallahi harbi kod adam.
Bakalım kod adamın gerçek yüzü nasılmış. Açıyorum paravanı bakalım. Bu ne böyle?
Vallahi kod adam işte.
Biliyorum kod adamın olduğunu.
Bunun gerçek yüzüne bakın arkadaşlar. Çok ama
çok yapay ve çok kızgın gözüküyor. Aynı şu an bana baktığı gibi. Acaba umarım gerçekte böyle biriyle karşılaşmam.
Karşılaşsam bile kılıçlarımı
kullanırım ama silahım var.
Evinde üç tane kılıcın yok mu senin?
Var.
Yeah.
Lan al lan.
Ulan onu ben sana verdim.
Tamam tamam geri ver.
O arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Code-Man'in de gerçek yüzü
böyleymiş. Sizler nasıl beğendiniz bir yorumdan yazın. Benim için çok gülünç bir şey.
Niye gülüyorsun la?
Ulan güleyim dedim. Gülmek suçsa ben suçluyum. Tutuklayın.
O zaman Code-Man'in de gerçek yüzüne baktığımıza göre
ve dikkat etmemiz gerektiğini dikkat ettiğimize göre
o zaman hemen buradan gidelim, yoksa
bu adam bir yolunu bulur ve çıkar arkadaşlar. Çünkü adam kod yazdı. Bu ne böyle? <laughs>
Ulan Skibidi tuvaleti tanımadın mı?
Tanıdım Johnny. Bir tuvaletler tanınmaz mı? Şu tiplere, Skibidi tuvalet.
sıfatlara bak. Ellerini kaldır. Gerçi eli de yok.
Evet harbi çok mantıksız bir soruydu.
Evet, mantıksız soruyu onaylıyorum. O zaman Skibidi tuvalet kafanı kaldır.
Kardeşim ben size saldırmayacağım. Gerçek yüzüme bakıp gidin yahu. Tek bir kişiyim burada. Size mi saldıracağım? Akıl var, mantık var. Bizde kafa var kardeşim. Bu kafayı boşuna mı kullanalım?
Ulan bu kadar akıllı bir skibidi tuvalet ilk defa gördüm.
Ben akıllı skibidi tuvaleti gördüm görmedim.
Ulan ne diyor? Tamam skibidi tuvalet saldırma bize yeter galiba. Bize saldırmayacak arkadaşlar. O zaman bakalım izin bu ne?
Skibidi tuvaletinde gerçek
Ulan portatif modern skibidi tuvalet mi olur? Adam harbi modern. Hem bize saldırmıyor hem mantıklı konuşuyor. Yani arkadaşlar mantıklı bir skibidi tuvalet.
Vay be, mantıklı Skibidi tuvalette gördüğüme göre o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olmayanlar var ise bak şu an bak üşendiğin için abone olmamışsın. Üşenmeden abone olmayı unutma ve videoyu beğen, tüm bildirimleri işaretleyip ilk haber olan sen ol. O zaman kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Görüşmek üzere. Mutlu, huzurlu, sağlıklı günler dilerim. Adios amigos.